Şöyle bırakayım da. Ay buradaki ölümleri de video haline getireyim ben, daha iyi olur böyle bence. Böyle çapraz ama. <laughs> Cevabımı aldım. Vallahi cevabımı aldım, tamam. Buradan başka bir kutu sokacağız. İşte Amerika propagandası. Ee, abi şu her yere boyamasam daha iyi olabilir bence. A- abi. Neyse atlayayım bakayım. Hiçbir şey. Ee, ben neyse konuşmuyorum. Şimdi şuradan size zıplayabilme zıplayabiliyorum herhalde. Zıplayamazmışım. Hayatta kalabilir miyim? Kalamadım. En azından savaşarak öldüm yani. Jel atarak öldüm. Şimdi ben buraya nasıl zıplayacağım ki? Oradan... Aa, direkt çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Kutuyu olarak koymam lazım. Aa. Ee, Allah. Dur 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 dur. Ya şimdi ilk bölümden YouTube açıp bakmak istemiyorum ya. Şimdi. Yeter. Zamanlama önemli bir şey. Mesela böyle olmamız lazım. Ee, bir geri döneyim de belki aklıma bir şey gelir. üç. üç mü? Abi sonuncu sonuncu bu sonuydu bu. Ya zıpladım ama ya. Ya oha ama oha. Hadi ama. Abi bak bu benim sorunum şu an. Bak turuncu jel hemen gidiyor. Mavi jel iki saniye üç saniye geç atıyor. yirmi saniye ne ya? Ya abi bak ya nefret ediyorum, yine aynısını yaptı. Ya abi ne?
Abi düşersem ölüyor muyum? Doğaya düşünce niye oluyor? Bu da bitki çimen var. Niye? Ki şöyle <laughs> böyle olmayacağına eminim. Ama çok güzel bir teknoloji gerçekten Steam'de tarayıcı olması. Niye? Abi yok böyle bir şey. Dalga geçiyorsun değil mi şu an benimle? Abi bu gerçek olabilir mi Allah aşkına? Lütfen bana bunun bilim ve mantık kuralları çerçevesinde bunu bana gerçekleştireceğini söyler misiniz?